Evet, rahmetli Öner Şimşek'in iki ablası Şennur Hanım ve Gülfer Hanım ve abisi Sunay Bey stüdyoda ve Bülent de tabii ki stüdyoda. Bülent, önce ilk soruyu ben sorayım.
Buyur Serap.
Ee, biliyorsun e, İsmail Bey'di değil mi patronu onun?
Evet, çavuş evet.
İsmail Bey buldu cansız bedenini. Ee, sen ondan önce eve hiç girip hani merak ettiğin için e, dayını o vaziyette görüp korkup kaçtın mı?
Hayır gitmedim ki hiç. Zaten o şekilde öleceğini yani öleceğini düşünemedim. Aklımın ucuna gelmedi çünkü öleceği.
Öleceğini düşünememiş olabilirsin.
Evet.
Zaten ölü, ölüyü ziyarete gitmezsin eve. Diriyi ziyarete gidersin ya. Daha önce sen onu evden gönderdiğin için belki vicdan azabı da duydun.
Evet.
Adam ikinci kez geldi, yine af yok dedin.
Evet.
Ama öncesinde hep iki üç günde bir giderdi ama gelirdi.
Evet demiştim.
Kaç gün oldu gelmedi.
Evet.
Girdin, gördün onu öyle, eyvahlar olsun dedin ve kaçtın mı?
Hayır çünkü göremezdim çünkü kalp var bende. Kalpten giderim zaten Serap Hanım.
E sonradan gördün, kalp yok gitmedin kalpten.
Ama göstermediler ki. Komutanımı vardım da olay yerine en akrabalarım ben vardım oraya zaten. Ümit teyzemle beraber vardım.
E vardın ve gördün ama yani kalpten
Ya bunda bak, yani gördüm.
Ama sadece uzaktan göster.
gitmedin değil mi?
Buradan çekildi, sen kimsin dedi. Ben yeğeniyim dedim. İki üç gün önce benim yanımdaydı dedim. Komutanım dedim. Ufak ağız tartışması yaşadık, kovaladım dedim. Tamam dedi, ileri git dedi.
İfade vermedin ama.
Gö- göremezsin.
Ama seni ifadeye çağırmadılar.
Hayır çağırmadılar Serap Hanım, çağırmadılar. Benim yanımdaydı dedim ben. İki üç gün önce kavga ettik, kovaladım evden dedim. Ne soruyorsun dedi, yeğeniyim dedim. Hatta karşıya git dedi, oradan bakacaksın dedi, yaklaşma dedi, gö- gösteremeyiz dediler.
Tamam, ben de diyorum ki eve de girip uzaktan bile görmüş olsan anlarsın orada ne olduğunu. Daha öncesinde İsmail Bey'den önce gördün mü görmedin mi?
Görmedim Serap Hanım.
Bu seni suçlu yapmaz.
Evet.
Görmüş de olabilirsin bak. Çünkü hayatın olağan akışına göre dün dedik ki şeye ormana gittim.
Görmedim hocam, görmedim.
Gittiğinde gördüğünde ne yapacaktın? Eve çağıracaktım dedin.
Tabii denk gelmiş olsa çağıracaktım.
Evin önüne giden biri eve de çıkar, eve çağırır.
Ama işte evde de görmüş olsam aynı hareketi yapacaktım, dışarıda görmüş olsam da.
Ama bak şimdi bak. İsmail'den önce iki kişi o evin etrafına gitmiş. Bir tanesi Bülent, bir tanesi de Veli. Beraber narenciye topladıkları kişi. Veli kapıyı da çalıyor. Ee, içeride kimse olmadığını duyuyor vesaire. Ondan sonra
Ben,
Kapıyı çalmaya gerek yoktu.
geri döndüğünü beyan ediyor.
Kalktın mı açılır kapı yani.
İşte bilmiyorum.
Kilit yok kapıda yani.
İsmail de kapıyı açıp içeri giriyor.
ne yapayım? Ben arabadan inip bakmadım.
E, Bülent de evin önüne geliyor. Hem de bir defa değil, birden fazla defa.
Evin önünde değil, evin arka tarafında sokaktan yoldan geçtim arabayla hocam. Kırmızı bir arabam vardı, geçtim.
Evi görüyorsun ama pencereden.
E, tabii uzaktan görüyorum.
Arkası dediğin ev şurası olsa geçtiğin yer neresi?
Evin arka tarafındaki yol...
Bana ay şurada mesafe göster. Şurası ev.
Evet hocam.
Sen de arabayla geçiyorsun.
Evet.
Hep arkası diyorsun ya.
Evet.
üç kilometre mi, beş kilometre mi, iki yüz metre mi?
Hayır kilometre bile değil. Dağın, evin, ev ile dağın arasında yol var zaten. O Serap Hanım görüyorsunuz zaten.
Ha, yani elli metre, kırk metre.
Aşağı yukarı anca.
Ha,
Hayır yok yok.
Yani o kadar bile yok yani.
yani arkasından geçiyor.
Yolun zaten şeysi üç metre falan ancadır. iki
Söyle.
Ya aşağı yukarı yani.
üç metredir yani. Yolla evin arası evet üç metrede yani.
üç metre. elli bile değil.
Ev ile yolun arası üç metre, dört metre ama evin önüne inince kadar bir otuz kırk metre iniyorsun mesela.
Öyledir.
Peki o kadar olsun.
Yani arkasından geçtim, uğrayamadım diyeceğin kadar uzak bir mesafe değil. Doğru mu?
Ben de onu merak ediyorum hani.
Söyle.
Evet.
Yoldan geçip ormana varıp şey yapana kadar keşke evine varsaydı, kapıya varsaydı. Kapıya niye varmamış? Evine niye bakmamış?
Ya belki evine vardı çünkü cuma gün konuştuğu konuşmada dayımı ben öyle görseydim Gülfer yine beni suçlayacaktı dedi. Öyle diyor yani en son konuşmanda. Öyle değilsin.
Cuma günü mü? Ben Cuma günü zaten kovaladık, tartıştık. Hatta o gün akşam Nimet fenalaştı, şekeri çıktı. Hastaneye gittim. Gece üçte geldim.
Hayır hayır. Bu cuma günü diyorum, geçen cuma yayında
Evet.
Geçen cuma yayında.
diyorum, yayından sonraki konuşmanda.
Evet.
Hani ben Öner öyle, dayım öyle bulmuş olsaydım Gülfer yine beni suçlayacaktı demişsin yani.
Dedim.
Değilsin.
Tamam dedim. Yine beni suçlayacaksınız.
Hani gittin gördün de hani sakladın mı, ne yaptın?
Niye? Benim yanımda kalıyordu. Ben sahip çıktım. Madem ben baktım iki iki yıl, iki iki buçuk yıl. Ablaları var, o kadar abiler var hesabı. Niye sahip çıkmadınız, kontrol etmediniz?
Ama toparlaydı.
Niye?
Köyle bizim aramızı düşün.
Pekala, çoluklara dayım, rahmetli dayım, çoluklara niye giremiyordu? Niye ben kasar? Seninle beraber sardık. Farkındaysın, dayım beni gönderiyordu. Ben çoluklara giremiyordum, korkudan
Bir dakika, ot
Tamam gelmemesi
giremiyordum diyor.
balya mı sarıyordunuz?
gerekiyordu, gelmiyordu yani.
Yani o mevsimde ot balya da oluyor muydu?
O mevsimde yoktu yani.
Ee, çoluklarda oluyor. Yani o mevsimde olmuyor.
Rahmetlinin öldüğü mevsimde yoktu yani öyle bir
Hayır,
İn...
şey.
çünkü cesedin durumundan sanki öyle bir görüntü var. Ee, şimdi şeye, tabii siz açık resmini görmediğiniz için seyirciler için söylüyorum. Başı şömineye doğru, yani şömine değil de ocağa doğru. Esas yanması gereken yer baş ve göğüs kısmı bu durumda, değil mi? Çünkü ateş kaynağı orada.
Evet.
Ama ana, yani ağır şekilde yanan kısım karın kısmı. Hani bunun nasıl olduğunu anlayamıyor. Bir mantık yok. Ama oraya bir işte dediğiniz gibi bir balya, odun modun bir şey yığarsanız üstüne, evet orası daha çok yanacaktır o zaman.
Evet. Bu L E D'e de getirirsek bu görüntüyü.
Gerçekten batın ve göğüs kısmı yok gibi bir şey. Kül olmuş gibi yani.
Evet, o başın esas öyle olması lazım.
Yok gibi yani. Batın kısmı hiç yok.
Ee, şimdi çizmeleri de konuşalım bence.
Evet.
Çizmeler plastik çizme. Ee, değil mi ee, Bülent, sen vermişsin hatta.
Evet, ben vermiştim Serap Hanım, vermemiş.
Ee, şimdi onlar adli tıp raporunda, e, yani bizim elimizdeki raporda en azından çizmeler zarar görmemiş.
Evet.
Doğru mu? Evet.
En fazla yanması <laughs> gereken, yanıcı özelliği olan plastik maddedir.
Yer.
Tabii.
Evet.
Çizme yanmamış.
Çizme yanmamış. E, dize kadarki bölümde yani normal sayılır hani diğerlerine göre.
Bu resimde de bir parça belli oluyor. Bakın o çizmenin hemen üstü ağır şekilde yanmış durumda.
Şurası.
Tabii o çok büyük yanın hemen yanında, yani yarım santim gibi kozalak var. O, ona nasıl sıçramadı, o nasıl yanmadı?
Ön tarafında.
Şu bakın şurada, hemen şurada bazı objeler var, kozalaklar var. Bu da kozalak değil mi hocam?
İşte onu söylüyorum.
Evet, bu da kozalak.
Yani o kadar yakınındaki kozalak da ateş almamış.
Buraya hiç ateş almamış. Çizmeler, plastik çizmeler hiç zarar görmemiş. Sadece e, bel, yani dizden yukarısı diyebiliriz neredeyse.
Hı.
Buradan yukarısı hani tanınmayacak zaten kömürleşmiş bir şekilde. Ee, öncesinde öldürülüp buraya getirilip yakılmış olabilir mi?
Çok mümkün.
Ve bunun izleri kaybolsun diye bu kadar üst bölümde yanık olabilir mi?
Olabilir.
Tabii yani orada mesela batından e, kesici delici aletle bir saldırı oldu diyelim. O kadar yanmış ki anlamak mümkün değil. Doku yok orada çünkü.
Ya hocam bir de siz daha iyi bilirsiniz yani bu böyle hani ölmüş de donmuş kalmış gibi elleri bile yok orada yani bunun.
O normal, o bütün yanıklarda olur.
O normal, o kalkar.
Ona işte lingu, yani boksör pozisyonu Türkçesi deriz.
Hı hı.
Ee, hem eller hem ayaklar o şekilde olur. O kasların yanmaya bağlı kısalmasından oluyor. Normal yani her
Serap Hanım, bakın o
Evet.
yanıkta olur o.
plastik bir kasa var, yanmamış.
Şu.
Çizmeler plastik, yanmamış.
Şunlar yer tahtası değil mi? Ahşap değil mi bunlar?
Hayır değil. O yuvarlak şeyler mi?
Bunun. Evet.
O saç diyoruz biz. Ekmek pişiyor onun.
Ha saç.
Evet saç onlar.
Bu saç. Ama burada yanabilecek o kadar çok malzeme var ki.
Bir de tabii bir de bakın baş kısmının hemen üstünde e, mor renkli şampuan şişesi olduğunu tahmin ettiğim resmi büyütünce altta, tam kafasının altında yan tarafında, biraz daha ileride, orada resmi büyütünce gördüğümüz hiçbir şekilde deforme olmamış boş bir şampuan şişesi olduğunu tahmin ettiğim bir şey daha var orada.
Şurada.
Bakın başının hemen yanında, ocağın hemen yanında. Yani bunu şöyle düşünebiliriz. Yani böyle bir yanık, bakın bir tarafında su şişesi, altında çizme, yanında plastik bir kasa ve baş kısmında da yerde bir boş şampuan şişesi var. Şimdi olası bir yangında bunların zaten tutuşması lazım. En fazla tutuşabilecek maddeler bunlar. O zaman şu geliyor aklımıza. Bedenin üstüne sadece bedenin yanmasını hızlandıracak yanıcı madde döküldü de sadece o bölge mi yandı? Çünkü bedeni,
Ya da odun. Odun kondu.
Evet.
bedenin yüzde yetmişi su, böyle bir yanma hayatın olağan akışına uygun değil.
Yani o odunların külleri de başka bir yerde yakılmış, süpürülüp oraya bırakılmış olabilir. Sonra burası bu şekilde düzenlenmiş olabilir.
Benim aklımı kurcalayan bir şey daha var. O da şu. Ee, mesela kızı Sıla diyor ki, dayımın diyor ölümünden sonra başucunda bulunan bıçak bizi de bizim evindi. Ve dayım burada olduğu sürece de o bıçak bizim evimizdeydi. Bu adam yemek yapmıyor. Bu adam meyve kesmiyor. Bu adamın bıçağa ihtiyacı yok. Öyle yaşayan bir adam değil.
Tabii.
O adam niye o evden o bıçakla gelmiş olsun buraya?
Tabii.
Neden Bülent?
Ben söyleyeyim Serap Hanım, daha önce de söyledim. Bıçak hafta aylar önceden kayıptı.
Neden diyorum ben de. Hep sende
Kayıp.
Neden? Ormana gidiyordu, balık temizliyor.
kalıyordu zaten.
Hatta dedik ki hani bıçak, çok keskin bıçak, et kesiyorduk. Hani kurban kestiğimiz zaman affedersiniz. Ee, ben hindi bakıyordum mesela, hindi kesiyorduk. Ee, bıçak nerede falan dediler, aradılar. Dedi dayım ki, Bıçak bende dedi. Evde hatta dedi. Ormana gittiğim zaman dedi balık malık temizliyorum dedi.
Başka şahidi var mı bunun?
Lazım oluyor dedi evde dedi. Hatta dediler ki bıçak...
Ama niye başucundaydı o zaman? Başucundaydı öldüğünde.
Tamam yanında bıçak evde dedi bana. Bıçak evde olduğunu kendi itiraf etti zaten.
Kızın, kızın yeniye kadar bıçak evdeydi diyor.
Hayır iftira atıyor çünkü boşanma arifesindeyim. Bugün için mahkemem vardı.
Neden iftira atsın sana?
Bugün için mahkemem vardı Şenur abla.
Bu ölümle ilgili iftira atılacak bir olay değil bu.
Var. Çünkü benim kalpte o sorun olduğunu biliyorlar. Kalp krizi geçsin, maaşını ben alayım boşanmadan diyor. Bugün mahkemem vardı, mahkemem bunu ertelettirirler benim yani. Bunun için ben buraya geldim, iftira attılar. Ben çok iyi biliyorum. Bana haberi geldi.
Sen cuma gün burada fenalaştın da sonra Efe kesilmiştin dışarılarda.
Ve arabama göz dikmişler.
Konuşuyordun. Cuma gün burada hani hastalaştın. Sonra konuşuyordun yani hiç hasta gibi değildin yani.
Çünkü hasta yine bak şu anda ateşim arttı, arttı.
Hayır, senin onun rol yaptığını biliyorum ben yani. Herkes öyle diyor.
Yaptıysam Allah biliyor. Allah versin benim cezamı.
Senin başın sıkışınca, dara kalınca hasta oluyorsun sen zaten.
Başka bir şey değil. Tamam kalpte sorun var.
Oluyorsun.
Sorun var, araştırabilirsinler, araştırsınlar. Muğla'da yattım on üç on dört gün ve kalpten dolayı yirmi dört saat, yirmi dört saat acilde yattım. Ke-, kendim çıktım. Ölür kalırsan dedim, Mesut kendine aittir diye kendim çıktım. Çünkü ertesi gün Kurban Bayramı'ydı. Kurban kesecektim.
Peki Bülent, bir dakika. Şimdi e, Öner Şimşek'in ölümüyle alakalı gene e, gizemini koruyan bir şey daha var ki o da ölüm tarihi.
Buyur Serap Hanım. Evet. Evet.
Şimdi biz o gene bir getirelim çizelgemizi ekrana. E, Cuma günü yapılan bir tartışma var. Cumartesi günü e, tekrar eve geliyor Öner, e, Bülent'in evine. Fakat e, yine Bülent affım yok diyor. Bunun üzerine e, Muhammed Öner'i alıyor. Bülent'in karısını ve kızını alıyor ve önce merkeze gidiyorlar. Orada herkes alışverişini yapıyor. Sonra da e, Öner'i evine bırakıyorlar. Dolayısıyla e, bu değil arkadaşlar, öbür günü getirelim. Dolayısıyla ölüm tarihiyle alakalı e, bir durum var. O da şu: cumartesi en son görüldü. Evet, cumartesi köy kahvesinde görüldü. Pazar gören yok, pazartesi gören yok. Ta ki perşembeye kadar. Perşembe günü cenazesi bulundu biliyorsunuz. Pazar, pazartesi, salı, çar, beş gün. Beş gün boyunca Bülent sen e, dayının öldürüldüğünü düşündüğünü söylüyorsun.
Düşünüyorum.
Ha.
Hani kimse çıksın.
Ama sen ne gün öldürüldüğünü düşünüyorsun?
Ben orada bir ablam geldi. Ben o dayımın öldüğü gün hani haberi geldiğinde bir bayan geldi onun. Bülent abi dedi, rahmet Öner abi dedi, senin oradaydı diye biliyorduk biz dedi. Jandarma falan savcı geldiğinde benim oradaydı. Bir ufak tartışma yaşadık dedim. Ben kovaladım dedim. Keşke kovalamasaydım dedim. Hani bu şekilde onu öleceğini hiç düşünemedim dedim. Evet dedi, iki üç gün önce dedi, pencereyle dedi, bacadan dedi, et kokusu çıkıyordu dedi.
Peki günlerden ne olabilir? Ayın kaçı olabilir sence?
Ya ben perşembe günü sordum. Tam cenazenin olduğu gün, bulunduğu gün.
O gün sordun, iki üç gün önce dedi.
Evet, iki üç gün önce dedi. İki üç gün önce dedi.
Peki şimdi ölüm tarihiyle alakalı e, bazı tahminlerimiz var ölüm zamanıyla alakalı. Bir bakalım o tahminlere.